Maça iyi başladık. Bir planımız vardı. Bu planımız bugün tamamen ilk 30 dakikada oyuncularım yerine getirdi. Hemen 3-0'lık bir sonuçla öne geçtik. Daha sonra birazcık daha topa sahip olarak oynamaya çalıştılar. Bu 3-0'ın vermiş olduğu rahatlıkla. Ama ikinci yarı oyuncularımızla yaptığımız toplantıda tamam 3-0 öndeyiz ama daha ciddi kendi oyunumuzu oynayarak, kendi işimizi yaparak, rakibi biraz daha ciddiye alarak 4-5 hatta 6. golü bile atmamız için oynamamız gerektiğini söyledim. Onlar da aynısını yapmaya çalıştılar. Sonuçta tabii ki 3 gün sonra da çok önemli bir maçımız var. Bunu da düşünerekten bugün maç başından sonuna kadar oyunu elimizde tutan, oyunu domine eden bir Fenerbahçe vardı. Neredeyse rakibi hiç pozisyon dahi vermedik. 4-0 kazandık. Bugün 3 puan aldık. Muhteşem taraftarlarımızın takıma ve oyuncularıma vermiş oldukları destekleri ve enerjilerinden dolayı da bu galibiyeti Büyük Fenerbahçe camiasına ve taraftarlarımıza armağan ediyoruz.
Suha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı hocam, tebrik ediyorum. Ya böyle bir galibiyetten sonra tabii hakemle ilgili soru sormak istemem. Nitekim siz de hakemle ilgili konuşmayı sevmiyorsunuz biliyorum ama hem geçen maç Alanyaspor maçı hem de bugün yani Fenerbahçe'ye çok rahat sarı kartlar çıktığını gözlemliyoruz. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ya bugün bazı pozisyonlar var. Mesela Szymanski'nin çok normal bir ikili mücadelesi var. Djiku'nun bir müdahalesi var. Yani gerçekten bugün de çok ucuz kartlar bize çıkıyor. Yani çok basit kart gösteriyor hakemler bize. Geçen hafta aynı, bu hafta aynı. Her maç yani oyuncuların bir kere yani hakemler şu analizi yapabilirler. Bir oyuncu sahada nasıl futbol oynuyor? Nasıl bir karaktere sahip? Nasıl bir beden diline sahip? Bunu analiz edip kartı verirken bile bunu düşünmesi lazım bence. Bu oyuncuya ben bu kartı veriyorum ama gerçekten bu oyuncu bu kartı hak ediyor mu? Kartı vermiş olmak için vermemeleri lazım yani. Hak ediyorsa tamam, herkese versinler. Ama şimdi bugün Szymanski bana maçtan sonra dedi ki hocam ben ne yaptım, hiçbir şey yapmadım ki diyor. Çok normal bir ikili mücadeleye girdim, ben kart gördüm diyor. O zaman bu işin içinden böyle çıkamayız ki. Herkese aynı olsunlar. Ben gene söylüyorum. Bize şöyle yaptılar böyle demiyorum yani. Herkese aynı, eşit olsun. Biraz futbolu oynanmasını, akışkanlığını bırakmaları lazım yani. Onun için biraz ucuz kart gösteriyorlar bize maalesef. Birazcık daha dikkatli olmalarını rica ediyorum kendilerinden.